Evet, Venedik yolculuğumuz başlamış bulunmakta. <laughs> Bu tatil bizim için şöyle, aslında benim için daha özel. Neden? Çünkü benim doğum günü tatilim. Değil mi aşkım? Senin için ne özelliği var?
Şu anda daha büyük konuşmak için erken.
Evet, hala yağmurlukta.
Birçok kez niyetlendik İtalya'ya.
Aynen.
O yüzden uçak yere inmeden ben bir şey konuşmayacağım.
O üçüncü. Aynen. Uçak yere indiğinde görüşürüz. Burası evimiz. Muhteşem ötesi evimiz. Venedik'te Venedikli gibi yaşamak istedik ve evde kalmak istedik ve ben evimize bayıldım. Şu an bir dakika.
Karıcığım çeksene beni.
Venedik'te ara sokaktayız.
Geçmeye çalışıyoruz.
<laughs> Müthiş.
Olduğu kadar.
Aynen. Resmen bir insan geçişi kadar yer. İnanılmaz farklı. Şimdi çıkıyoruz. Çıktık. Bu kaçıncı kayboluşumuz aşkım?
Hiç kaybolduk?
<laughs> Olduk tabii. Sürekli yanlış sokaklara giriyoruz. Ya tabii
Karıcığım bunun adına kaybolmak denmiyor. Bunun adı Venedikçilik.
doğru aslında. Yani zaten her şey o kadar birbirine benziyor ki her yerde köprü, kanal birbirine çok benzediği için kayboluyoruz. Çok benzetiyoruz. Mesela her yer böyle. Ama şu bir gerçek ki hayatımda daha güzel bir yer görmedim. Evet, bütün bloklarda olan meşhur Cafe Florian. Fakat biz burada oturmayacağız. Çünkü burası karanlıkta kalıyor ve bomboş. Güneşli bir havada kanal kenarında oturmayı tercih ettik. Ama yine de gelip bir bakalım dedik. Akşamüstü burada canlı müzik oluyor. Şu gördüğünüz tarafta oturup müzik dinliyorsunuz. Ama şöyle bir esprisi var. Müzik fiyatı ayrı veriliyor.
Evet, bizim de bloglardan öğrendiğimiz ve tiramisu'su harika olan müthiş dondurmacı burası. Ve böyle harika gondolların önünde. Mart ayındayız ve çok fazla turist yok. O yüzden şanslıyız. Hava güneşli. Hatta şu an İstanbul karlı. Müthiş ötesi Venedik'teyiz. Şimdi bu hep tamam. Rehberlerde hep gördüğüm ve içine girmek istediğim bu muhteşem bazilikaya geldik. Evet. Dur saçım. Evet, şu anda Venedik'in dolmuşuna <laughs> bindik.
Traghetti.
Traghetto. Evet. Sadece karşı yakaya geçeceğiz şuraya.
Ieri stai pieno.
Tabii ki buradaki dolmuşlar da gondoldan oluşuyor.
Vabbè. Fa che bene, fa che 2,50 euro.
Gerçekten burada sokaklarda yürümek muhteşem. Bunlar insanların normal sıradan yürüdüğü yollar, düşünsenize. İnanılmaz keyifli.
Şarap alışverişi yapmak isteyenler için harika bir alternatif burası. Rialto Köprüsü'nün tam arkasında. İsmi de burası. Şimdi biz alışveriş yapıyoruz. Günaydın. Bugün doğum günüm. <laughs> Kaçtı? Açıkçası Venedik'te çok harika trattoryalar, yani restoranlar olduğunu söyleyemeyeceğiz. Bugün sadece
Ya var ama çok fazla restoran var. İyisini bulmak gerekiyor sadece.
biz bulamadık. <laughs> Bugün sadece çok yerel bir yere gittik. Bildiğin Türkiye'deki esnaf pide salonu gibi bir yer ama pizzası şahaneydi.
İki tane pizza yedim, kayıtlara geçsin.
<laughs> İki pizza, ben de makarna üstüne yarım pizza. Nasıl yedim ben de bilmiyorum ama güzeldi. Onu aşağıya yazacağım. Bayağı ara sokakta hiç bulmanın kolay olmadığı bir yer. Ama lezzetliydi. Fiyat faydası iyiydi bence. Venedik'ten evinize böyle harika süs eşyaları, maskeler alabilirsiniz. Birazcık pahalı ama kalıcı bir hediye olabilir. Ben korktuğum için almıyorum. <laughs> Burada yine bir blogdan öğrendiğimiz selde batan bir kitapçı. Şimdi size en güzel kısmını göstereceğim. Venedik. Çok tatlı değil mi? Evet, gördüğünüz şey değil. İşte burası da böyle. Yok gel biz burada böyle bir manzara var.
Evet, burayı özleyeceğim. Evimizin caddesi. Belki bir 5 sene sonra çocuğumuzla birlikte getirirsin bizi buraya. Ama yine burada kalmak isterim.
Hı.
Evet. <laughs>